Nereyi çekme?
Şurayı.
Nereyi? Ne var orada?
Orayı. Senin şeyleri.
Ha, görünmesin mi?
Evet.
Ha şey, çaputlar, çullar.
Ha, senin ama benim değil.
Anladım. Şekerim.
Efendim güzelim.
Ee, soframız hazır. Dur şöyle çekeyim. Göstereyim Nalancığımın. Nalan'ın acı biber e, reçeli.
Reçelleri. Şelalenin çilek reçeli.
Şelalenin çilek reçeli. Bu e, pancar reçeli. Bu da Nalan'ın bu. Bu da e, şeftali reçeli. Ondan sonra pancar.
Pancar değil bu ya. Türük mü türük?
Pancar.
Allah Allah.
Anne içinden yiyip kaşığını başla hayatım.
Böğürtlen.
Çikolatalı simit harika değil mi?
Seni de harika.
Ondan sonra şimdi burası çok güneş oluyor. Çok güneş yüzenler de var. Yavaş yavaş dolar burası. Ee, çok güneş aldığı için öğlen, öğlene kadar sabahleyin, evet sabahleyin.
Sabahleyin.
Siz bugün bayağı bir şıksınız anne. Çizgili çok yakışıyor size. Ha bu arada balımız var. Balımız da özel geldi. Özel bal komşumuzun damadı getirdi.
Tamam. Evet.
Çok özel bir bal. Erken saat olduğu için daha yüzenler az. Hava çok sıcak. Yani inanılmaz sıcak. Maşallah vallahi ne diyeyim ben ya. Yani ben anne istemiyorum İstanbul'a dönmek. Ha?
Dönmeyiz.
Dönmeyelim. Dönmeyelim. Böyle tişörtle oturmayı seviyorum ben ya. Kuş böcek sesleri. Allah kahretsin ne kadar ömrümüz kaldı. Oh. Hayır yani insan öyle seviyor. Çekme şuraları. Oh. Başlayayım yavaş yavaş. Nalan'cığım sana da teşekkür ediyoruz. Soframızı şenlendirdin.